Muradı, maksudu neyse, isteği neyse, salihlerden de bu şekil tecrübe edilmiş diyor. Yani okumuşlar, Allah izniyle ne istiyorsa Rabbim ona verecek biiznillah. Ama nasıl? Allah'ın izniyle meşayihin söylediği söze uyduk, inandık, inanarak bu duayı yaptık. Allah hemen tecellisini gösterdi.
Hocam takipçilerimiz e, duaların kabulü için çok soru soruyorlar. Yani hangi dualar edelim, işte ne zaman edelim, evlenmek isteyenler var, işte sınava girecek olanlar var. Bununla ilgili e, ne dua önerirsiniz?
Bunu konuşmuştuk. Sen yolda da söylemiştin bana, böyle sorular geliyor hocam diye.
Evet.
Ben de tam tevafuk, e, Seyyid Alevi Maliki Hazretleri, Efendi Hazretlerimizin de çok yakınındaydı, dostuydu. Efendi Hazretlerimiz ona çok hürmet ederdi. Onun Ebvabul Ferac diye bir kitabı var. Orada ben de mütalaa ederken, çünkü derste de Yasin-i Şerif tefsirine geldik. Üsküdar'da tefsir dersleri oluyor. Ee, orada ben de diyordum ki Yasin-i Şerif'in faziletleri, okumanın faziletini, onların hepsini topluyorum şimdi. İşte Şamil'den, kitaplardan vesaire derste okuyayım diye. Tam da sen bu soruyu sorunca dedim ki ben kardeşlerimize bir reçete vereyim. O reçeteyi mutlaka yerine getirirlerse Allah'ın izniyle. Bak ne diyor? Muradı, maksudu neyse, isteği neyse Yasin-i Şerif'i bu şekilde okursa Allah izniyle ne istiyorsa Rabbim ona verecek biiznillah. Ama nasıl? Her şeyin bir şekli var, bir sayısı var. Bu sayılara mutlaka dikkat edelim, riayet edelim. Nasıl? Hatta diyor ki salihlerden de bu şekil tecrübe edilmiş diyor. Yani okumuşlar ve istekleri de yerine gelmiş. Biliyor musun? Bak ben sana bir örnek vereyim mesela. Cübbeli Ahmet hocamız dedi ki Berat Kandili'ne kadar Duhan suresinin ilk sekiz ayetini on beş kere okuyun. Berat Kandili otuz kere okuyun. Ne niyet alırsanız mutlaka kabul olur. Ben ne, ne diye niyet aldım biliyor musun Sefa abi?
Nedir hocam?
Dedim ki ya Rabbi bunu yapıyorum. Akla hayale gelmeyecek büyük kitlelere hitap edip onların da kendimin de hidayetine vesileyle.
Evet.
Çünkü insan hidayete erdi mi ne olur? Allah size mutlaka cennete gider. Tamam mı? Allah'ın hidayet ettiği kullar diyor çünkü. Abi dua bitti, iş bitti. Bir tane video attı arkadaşlar. sekiz milyon izlenme aldı biliyor musun? Maşallah, barakallah, la havle ve la kuvvete illa. Bu benden değil. Allah'ın izniyle meşayihin söylediği söze uyduk. İnandık, inanarak o duayı yaptık. Allah hemen tecellisini gösterdi. O yüzden inanarak yaparsanız siz de bunu Allah'ın izniyle gerçekleşir. Ve minel keyfiyat mücerrebat diyor bak, tecrübe edilmiştir diyor. Ne? Yasin'e başlıyorsun. Bir. Yasin bir ayettir. Yasin. Kaç kere okuyacaksın bunu? Yedi defa. Seb'a merrat. Sonra ve şemsu tecri li müstekarrin leha zâlike takdirul azizil alim. Yasin'in otuz sekizinci ayetine geldiğinizde bu ayeti on dört defa tekrar edeceksiniz. Sonra selamun kavlen min rabbir rahim ayetine elli sekizinci ayete geldiğinizde Yasin-i Şerif'in bu ayeti on altı kere tekrar edeceksiniz.
Eveleysellezî halakas semâvâti vel arda biqadirin alâ en yahluka mislehum belâ. Yani Yasin-i Şerif'in seksen birinci ayet-i kerimesine geldiğiniz zaman bunu da dört defa tekrar ederseniz, sonra sonuna kadar okursanız, Yasin'i bitirirseniz ne muradınız varsa, ne maksudunuz varsa, ne isteğiniz varsa Allah'ın izniyle gerçekleşir diyor. Ya Yasin-i Şerif'i aç okusa Allah onu doyurur diyor ya. Aç okusa onu doyurur. Yasin-i Şerif'i okuyan on iki kere Kur'an'ı hatmetmiş gibidir diyor. Bundan büyük müjde var mı? altı sayfa okuyorsun, üf, on iki defa hatim. Çünkü İhlas'ta üç İhlas okuyorsun, bir hatim. Yasin-i Şerif toptan bir sure okusa, Yasin'i okuyan, Allah rızası için okuyan affolunmuştur diyor. Her kim Yasin-i Şerif'te Saffat suresini, Cuma günü öğleden sonra olması lazım diye hatırlıyorum. Bir daha bakarım ona. Okursa mutlaka ne ihtiyacı varsa giderilir diyor. Her şeyin bir kalbi var. Kur'an'ın kalbi neresidir? Yasin-i Şerif'tir. Tamam mı? O yüzden ben size bir reçete veriyorum. Günün kalbi neresidir? Gecedir. İbadetin kalbi neresidir? Namazdır. Kur'an'ın kalbi neresidir? Yasin'dir. İşte her kim teheccüde, şu Ramazan vakti hepimiz sahura kalkıyoruz. Teheccüde iki rekat ibadetin kalbi olan namaz kılsa, o iki rekatta üç sayfa üç sayfa Kur'an'ın kalbi olan Yasin'i okusa, bir de o namazı günün kalbi olan teheccüd vaktinde kılsa, merkezden gider, tam on ikiden vurur, mutlaka yaptığı dua kabul olur. Her şeyi unut, bu reçeteyi unutma yani. Bu öyle bir ilaç ki her derde deva. Allah cümle hastalıklarımıza, cümle sıkıntılarımıza acilen şifalar ihsan eylesin, hayırlı kapılar ihsan eylesin.
Amin hocam.